İlk albümünden beri Nurettin Rençber, Ahmet Kaya, Neşet Ertaş, Volkan Konak gibi isimlerin daha önce söylediği şarkıları seslendiriyorsun. Bu yüzden cover şarkıcısı tanımlaması da yapılıyor. Bu konuyla ilgili gelen eleştirilere tepki veriyorsun. Kendi bestelerinin olmaması bir dezavantaj mı? Bu acaba kalıcı olman konusunda bir engel mi? Ve şimdi soruyorum, kendi şarkılarını söyleyecek misin?
İlk albümümde var 4 tane şarkım. Kendi bestelerim ve gitarcımla beraber yazdığım.
Hı. Hı.
Biz ilk albümü çıkardığımız zaman Sen şarkısıyla kendimizi tanıttık ve Feyzullah Eti'nin eseriydi. Başka bir formatla okumuştu. Biz de başka bir format yaptık. Daha poplaştırdık diyelim bunu. Evet, bu konuda üzülüyorum böyle yorum yapmalarına. Yani covercısın, sen hiçbir şey yapamıyorsun. Hayır, öyle bir şey değil. Yani benim çok bestem var, çok sözüm var.
Kim yapıyor bu eleştirileri? Başka sanatçılar mı yapıyor yoksa dinleyicilerden mi?
Yok, başka sanatçılar değil, dinleyicilerden geliyor çoğu zaman. Çoğusu da şöyle diyor: yeni bir sesten, yeni bir nefesten, yeni bir yorumdan dinlemek başka. Şimdi ben şöyle söylüyorum. Mesela Müslüm Baba'nın okuduğu bir şarkıyı okudum.
Hı.
Hangimiz sevmedik? Ama Müslüm Baba yazmadı onu.
Hı hı.
Başka biri yazdı. Ve herkes Müslüm Baba'ya ait olduğunu zannediyor. Ben okuduğum zaman sen Müslüm Gürses'in şarkısını okuyorsun diyorlar. Yahut da Neşet Ertaş'ın bir eserini okuduğumda Neşet Ertaş ona bir nefes vermiş o esere.
Ama kimse Müslüm Gürses'e cover şarkıcısı demiyordu.
Evet. Demiyor.
Bu ama çünkü bu laflar da yeni çıktı. Halbuki galiba bu lafları, yani cover şarkıcısı filan, bunları söyleyenler de biraz bilinçsizce söylüyorlar.
Evet.
Çünkü bütün dünya müziğinde hiç kendi bestesi olmayan ama dünyanın en güzel şarkılarını başkalarından çok daha güzel bir şekilde seslendiren, üstün bir şekilde seslendiren çok müzisyen var. Bu şuna benziyor yani adamcağız konservatuvarda keman okuduysa ya da bir senfoni orkestrasındaki bütün enstrümanlar, yani virtüöz kalitesindedir onlar, bir senfoni orkestrası. Türkiye'deki senfoni orkestralarında da dünyadaki senfoni orkestralarındaki enstrümancılar da binlerce binlerce kişinin arasından seçilirler ve hepsi virtüözlük düzeyindedir.
Evet.
Ne yapacağız o kemancıya, kendi bestesini çalmıyorsa ne diyeceğiz? Cover kemancı mı diyeceğiz? Ya ses de bir enstrüman değil midir?
Öyle.
Orkestranın Büyük ya da küçük orkestranın bir paydaşı, bir ortağı, bir parçası değil midir?
Kesinlikle doğru.
Dolayısıyla o zaman mesela Joe Cocker'ı ne yapacağız? Joe Cocker gibi bir adam başından sonuna kadar neredeyse hiç kendi şarkısı yoktur yani.
Evet.
Bu tabii olacak gibi değil. Bu niye bu şey? Ha şu olabilir mi acaba cover şarkıcı dedikleri? Bir ara bizde popüler müzikte de Türk sanat müziğinde de bir coverlar başladı. Cover albümler yapmaya başlandı. Çünkü herhalde biraz besteler suyunu çekti o sırada. Yeteri kadar beste yoktu. Bu işler iyi sattı filan. Arka arkaya böyle albümler çıktı. Böyle bir çirkin nitelendirme yapıldı bazı sanatçılar için hakikaten.
Yani ben kabul etmiyorum bu durumu. Ben bir sene sıfır şarkı ve kendi bestelerimi çıkartıyorum. Bir sene akustik çektiğim başka sanatçıların okuduğu şarkıları albümünü yapıyorum.
Hı.
Çünkü aranjeyle, başka soundlarla yapıyorum. Sonra tekrar kendi bestelerimin ya da sıfır olan şarkılar yapıyorum. Bu sene de mesela cover dediğimiz, yani başka sanatçıların eserlerini okuyorum. Neden? Çünkü ben kabare yapıyorum abi. Ben sahneye çıktığım zaman sadece kendi eserlerimi okumuyorum. Ben başka sanatçıların şarkılarını da okuyorum. Bu dünyadan göç etmiş insanların şarkılarını da okuyorum. Çünkü okuduğum şarkılarda kendi hayat hikayem var. Benim babam bana şarkıları ezberletirken bu bu kişinin, bu bu kişinin demedi ki. Taktı kaseti, dinliyoruz, öğreneceksin dedi. Şimdi ben Mahsuni'nin eserini okumazsam Aşık Mahsuni Şerif'in, ben Aşık Veysel'in eserini okumazsam, yahut da yaşayan efsanelerden Sezen Aksu'nun eserini okumazsam o sahnede kendimi iyi hissetmiyorum. Bu benim gerçeğim ve benim dinleyicim de zaten, ya da beni yeni keşfeden, ki bu çok güzel bir şey hala insanların keşfediyor olması. Yeni keşfeden insanlar bunu benden istiyorlar. Bütün sanatçılar okuyor bu arada. Sahne performansı yapan bütün müzisyenler sahneye çıkıp başka şarkılar okuyabiliyor.
Evet zaten bir de öyle bir işin hukuku yok mu?
Evet. Yani.
İşte yani hatta o zaten nitelendirmesi de o. Diyelim ki gösteri alanlarında onlara bar konseri diyorlar. Ben hiç hemfikir değilim orada ona bar konseri denmesinde. Çünkü söz konusu olan yerler bar değil. Örnekse Jolly Joker'ler gibi yerler, onlar gösteri merkezleri.
Evet öyle.
Benim de bir gösteri merkezim var. Yani hukuki olarak ismi gösteri merkezi diye geçiyor.
Evet.
Hatta onu sana sormak istiyorum. Bir ara konuştuk pandemiden önce. Sen diyorsun ki kabare yapıyorum diyorsun. Gidip Jolly Joker'lerde çıkıyorsun. Jolly Joker'ler kabare değil ki. Kabare olan benim yerim. Dada Salon. Yani sen gidiyorsun.
Sen, Nisan'da yapacaktık abi de pandemi girdi.
İşte evet pandemi oldu. Şimdi yine gel.
Evet.
Tamam.
Gelirim. Hatta ben YouTube konserimi bile yapabilirim sizde.
Harika olur. Evet olur.
YouTube konserimi yaparım ve bir...
Ay normal normal konserler de yapalım yani.
Yaparım, neden yapmayayım? Seve seve.
Çünkü şeyde sadece tabii senin bir sanatçı olarak farkı var.
Çok güzel bir salon çünkü.
Sen binlerce insana konser verebiliyorsun. Ben 300 kişilik bir yerim ve orada şu anda pandemi şartlarında en fazla 120 kişi alıyoruz.
Olsun.
Biz de
Yani 120 kişiden senin sahne paranı çıkarabilmem lazım. Nasıl olacak o? Bedavaya çıkman lazım ya da ben senin ayakkabı bağlarını bağlarım.
ya <laughs> estağfurullah. <laughs> Çok güzeldi ya. <laughs>
<laughs> Yani o 120 kişiden kaç para almamız lazım senin bütün orkestranın parasını çıkarmak için.
Şey mi? Sabah uyandığı zaman ayakkabılarımı bağlatırım.
Yani sen tamam diyelim ki sana az para veririz arkadaş arkadaş ama orkestrayı nasıl yapacağız? Olmaz. Ben sürekli ayakkabı bağı bağlayacağım. Vallahi ayakkabı boyamaya başlayabilirim.
Şimdi masaya otururken benim çok sevdiğim birisin abi. Dostum demen benim için kafi.
Canım efendim, canım efendim.
Ne istersen o.
Latife ediyorum, latife ediyorum.
Yeter ki şarkı söyleyebilecek bir yer olsun.
Ama Jolly Joker'ler bu işi, yani bu işi hakikaten bu işi güzel yapıyor. Çünkü kaç kişi, yani ortalama 1000 kişi filan galiba, değil mi?
Ortalama daha fazla hatta. Yani bazı salonlar yani 1500'ü de buluyor.
Daha fazla.
Yani ciddi kalabalık.
Peki bunu konuşmak istiyorum. Şu şartlarda tabii ki sosyal mesafe, yani şimdi biz yani bence konuşulması da gerekiyor iki sanatçı bir aradayken bunun. Çünkü biz oturarak bizde bir şey izleniyor. Tiyatro oyunları ya da konserler ayakta değil. Oturulduğu zaman da tabii ki bir mesafe söz konusu. Bu mesafeye göre ölçe biçe, bir de bunun manyağı olduk o masa aralarını ölçmenin falan ve 120 kişi alabiliyoruz. O zaman o 120 kişiden çok para almak lazım. Tam tersini yaptık kabarede.
Hiç hak dönsün.
Tam tersini yaptık çünkü eğitimli bir izleyen kitlemiz var. Çoğunlukla işte bunlar çalışan ya beyaz yaka tabir edilen üniversite mezunu şey ve bunlar maaşa talim eden insanlar. Böyle para babaları gelmiyor, para ezmeye gelinmiyor. Öyle bir mekan değiliz yani, şık ve çok emniyetli bir yeriz. Şimdi böyle bir yerde bu insanlardan pandemi öncesinde aldığından daha fazla paralar alman lazım. Halbuki ben pandemi öncesinde alınan paralardan çok daha aşağıya düşürdüm ki bütün gösteri dünyasını ve hizmet sektörünü şu sırada meşgul eden konu bu. Çünkü diyor ki kuaför, ya diyor bana gelmiyor diyor. Halbuki diyor ne güzel pandemide saçının dip boyası gelmişti, fön çektirecekti filan. Gelmiyor diyor. Diyorum hiç mi gelmiyor? Yok diyor, ayda bir kere geliyor. Ya demek ki seni kandırmıyor, sana ihanet etmiyor, başka kuaföre gitmiyor. Tamam yine sana geliyor ama ayda 6 kere geleceğine bir kere geliyor. Gelmediği 5 kerede de sen batıyorsun zaten dükkan olarak.